Kanalıma hoş geldiniz. Rossmann'da temizlik malzemelerinde büyük bir kampanya var. 10 Eylül'e kadar sürecek. Gelin bakalım neler aldım. Bence bu ıslak mendil 100 yılın en büyük icadı herhalde. Özellikle gündelik temizliklerde çok işe yarıyor. Bu pişirme kağıdını aslında denemek için aldım. Daha önce hiç kullanmamıştım. Bana fiyat olarak çok da ucuz gelmedi ama merak ettim. Evde en çok ihtiyaç duyduğum şeylerden bir tanesi kilitli saklama poşeti. Aldığım sebzelerin bazılarını poşetlere saklayıp buzdolabına koyuyorum. Otomatik diş fırçamın başlığını 3 ayda bir değiştirmem gerektiği için tabii diş hekimlerinin tavsiyesi 3 ayda bir. Eğer bebeğiniz varsa bu yer bezleri çok pratik oluyor. Domol'un bu ıslak mendilleri gayet güzel temizliyor ve çok da uygun geldi bana. Sleepy'ye göre çok daha ucuz olduğu için birkaç farklı kokusunu da aldım. Elmalı ve limon kokulu olanlarından aldım. Yemekler için kullandığım etleri bölüştürürken kullanıyorum. Çoğu zaman da buzluğa atmak istediğim kışlıklarımı stokluyorum. Hatta konserve yapmıştım, domates konservesi. Çok daha pratik bir çözümünü bulmuştum. Sizlerle paylaştım kanalımda, muhakkak izleyin lütfen. Bu buzluğu poşetleri Rossmann'da fiyat olarak bana çok uygun geldi. O yüzden farklı ebatta birkaç tane daha aldım. Hepimiz neredeyse market poşetlerini kullansak da çöpler için çöp poşetleri <laughs> evimizde en çok tükettiğim şeylerden bir tanesi yine de. Rossmann'da yiyecek saklama kağıdı olarak geçen bir ürün bu. Aslında bildiğimiz pişirme kağıdı olarak da kullanılabilir. İşte etkisine inanamadığım bir ürün daha. Domol'un temizlik malzemeleri inanılmaz kaliteli. Son zamanlarda çok popüler olan bir marka daha, The Pink Stuff. Gayet iyi temizliyor. Minik bebeğimin son zamanlarda halı ve koltuklarımda sanatsal çalışmaları olduğu için taze anneler bilir. Maalesef bu ürünü almak zorunda kaldım. Bu ürünü hiç kullanmadım ama Domol markasını görünce zaten hemen aldım. Bu leke çıkarıcının muazzam bir etkisi var. Bunu kesinlikle öneriyorum. Özellikle minik bebekleri olan annelere. Alışverişim bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Lütfen destekleriniz için abone olmayı unutmayın.